Sonra dedim sana.
Şerefsiz!
Kim lan o?
Abi şerefsiz on beş yaşındaki Sabiye tecavüz edip öldürmüş.
Aç bakayım sesini.
Ağlamaya başladı. Sus dedikçe de ağladı. Ben de susturmak için ka kafasını taşla ezdim.
Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar.
Sanık mahkemece tutuklandı. Duruşma salonunun çıkışında acılı aile sanığı linç etmek istedi.
Başıma nasıl kıydın lan şerefsiz? Ha? Nasıl kıydın lan? Bırakın! Adalet istiyorum! Şerefsiz! Bırak! Bırak! Canımdı, gülümdü. Gözümü soldurdular. Adalet istiyorum, adalet! on beş yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapığı affeden değil, aslan adalet istiyorum. Bırakın!
Abi, lütfen abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma abi. Lütfen abi yapma abi. Abi. Sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya sen de. Yine git. Yapma abi. Yapma abi. Yapma. Abi. Abi yapma.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı?
Annem evde ne varsa yolladı. Yok oğlu üşürmüş kazaklar. Yok oğlunun canı çekermiş yemekler, tatlılar. Yok oğlunun basketbol dergileri. Yok oğlunun basketbol topu yolladığına inanır mısın?
E basketbol sahası var.
Canım var da bir basketbolu eksikti. Hem üç gün önce kendisi gitti. Niye götürmedi? İlle benim her gidişimde yeni bir icat çıkartacak.
Elif.
Efendim?
Kardeşini çok seviyorsun değil mi?
Evet. Niye sordun?
O zaman bunların hiçbirisini verme.
Neden?
Üşümesi gerekiyorsa üşüsün. Acıkması gerekiyorsa acıksın. Sıkılması gerekiyorsa sıkılsın. Cezaevinin ne olduğunu anlasın ki bir daha girmesin. Zaten şu anda cezaevine özeneceği bir şekilde yaşıyor.
Çakır'la aranda bir sorun mu var?
Bir sorun yok. Fark var.
Davayı üstlenmemden neden rahatsız?
Rahatsız değilim. Sadece istemiyorum.
Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz!
Abi şeytana uydum. Ne olur affet abi.
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Affet abi.
Pezevenk!
Ay! Ay! Ay!
Kaldırın!
Ay!
Kaldırın!
Ay!
Çabuk!
Ay! Ay!
Hem bu boku yiyeceksin, hem de utanmadan gidip anlatacaksın. Ha? Böyle yaptım, şöyle yaptım, buradan getirdim, buraya götürdüm, bunu yaptım, bunu yaptım, yaptım. Ha? Bir de, bir de, bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Ha? Ezdim dedin ha?
Abi yapma abi ne olur.
Ver havluyu lan! Ver havluyu!
Ayağını öpeyim abi. Abi affet abi. Abi.
Böyle, böyle, böyle vurulmaz, böyle vurulur lan!
Abi. Abi ne olur abi.
Ferman! Al bunu suç aletini kes ağzına ver.